Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Çok az malzemeli, üstelik oldukça lezzetli bir tarifle geldim. Tarifim için beş su bardağı unu eleyerek genişçe bir kasenin içerisine aktarıyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ve yetmiş gram kadar eritmiş olduğum tereyağını ekliyorum. Elimle biraz ovuyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok teşekkür ederim. iki su bardağı ılık suyum var. bir su bardağını ekledim. İyice karıştırıyor ve sonrasında kalan bir su bardağını daha ekliyorum ve iyice yoğuruyorum. Kıvam aldıktan sonra masamın üzerine alarak yoğurmaya devam ediyorum. Orta sertlikte bir hamur elde etmeliyiz. Gurbetçi takipçilerimden çok güzel yorumlar alıyorum. Onlardan da ricam nereden izlediklerini yorumlara belirtmeyi unutmasınlar. Üzerine bir poşet yardımıyla örtüyor ve yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Eğer vaktiniz yoksa on beş dakika da dinlendirebilirsiniz. İç harcı için ıspanak kullanıyorum. Küçük küçük doğradım ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyor. İyice karıştırıyorum. Bu aşamada hamurum da iyice dinlenmiş oldu. Hamurumu ortadan böldüm ve iki eşit beze haline getiriyorum. Dinlendirmemizin sebebi çok daha kolay açılmasını sağlamak. Hamur işlerinde özellikle dinlendirirseniz çok daha rahatlıkla açıldığına sizler de şahit olabilirsiniz. Masama bolca un serpiştiriyorum ve elimle açabildiğim kadar açıyorum. Sonrasında merdanem yardımıyla ince bir hamur açıyorum. Özellikle bu aşamada yağımızı ısınmaya bırakalım. Orta ateşte kızdırmış olduğumuz yağda kızartmamız gerekiyor. Yağımızın kızgın olması çok önemli.
Hamuru bu aşamadan sonra çok fazla unlamayalım. Yapışmayacak kadar unlamamız yeterli olacaktır. Videoda da göründüğü gibi. Zaten yağlı bir hamur olduğu için çok fazla yapışkan özelliğe sahip değil. Bu şekilde ağız kısmı geniş bir kase kullanıyorum. Bu arada şekil tamamıyla tercihinize kalmış. Arta kalan hamurları gösterdiğim gibi çıkarıyorum. Ve diğer hamurla birleştirmek üzere poşetimin içerisine alacağım. Ispanağımı pişirmedim. Çiğ olarak eklemenizi öneririm. Lezzet olarak çok güzel olacaktır. Hafif, çok hafif sulu ve olması gereken kıvamda bir pişi hazırlamış olacaksınız. İçerisine dilerseniz rendelenmiş soğan ekleyebilirsiniz. Tercihinize kalmış. Ama mutlaka soğanı sotelemenizi öneririm. Ve rendelemiş olduğum kaşar peyniri de üzerine ekliyorum. Hamuru katlayarak uç kısmını iyice sıkıştırıyorum ki kızarırken içerisinden çıkmasın. Rulet yardımıyla fazlalık kısımları kesiyorum.
Ve artık orta ateşte kızdırmış olduğum yağıma ekliyorum. Çok çabuk kızaracaktır. İleriye sarmıyorum ve hızlandırmıyorum. En fazla bir iki dakika içerisinde hazır olacaklar. Hazırlaması çok pratik, lezzeti inanılmaz güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın kızarmaya başladı bile. Özellikle kahvaltıda yapıp servis etmeyi çok seviyorum. Yiyenler de mutlaka tarifini ister. Üstelik bu kadar lezzetli bir şeyin nasıl bu kadar kolay olduğuna kimse de inanamaz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde ters düz çevirerek iyice kızartıyorum. Balon gibi olduğu için biraz çevirmek de zor oluyor aslında. Arka kısımları da kızardıktan sonra kağıt havlu sermiş olduğum servis tabağıma çıkarıyorum. İnanılmaz lezzetli pişilerimiz hazır. Mutlaka denemenizi öneririm. Evet, içerisinde maya ve kabartma tozu yok. Kullanmaya gerek de yok. Denedikten sonra artık pişilerinizi bu yöntemle yapacaksınız. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.